Yüz gençleştirme ameliyatları sonrası yüzde iz kalır mı? Kalırsa ne derecede kalır? Hocam.
Evet, bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi. İlk önce yukarıdan başlayalım. Bu kaş kaldırma ya da şakak germe ameliyatlarında biz saçlı deriden bir kesi koyuyoruz. Bu yaklaşık bir 2 santimetrelik kesi. Bunun iyileşmesi oldukça iyi oluyor ve burada yaraizi saçları da olduğu için pek kalmıyor. Hatta benim gibi kel insanlarda bile, erkeklerde bile yaptığımız zaman buradaki scar, yani yaraizi oldukça iyi iyileşiyor. Kimse onu fark edemiyor. Yüz germede kulak önünden bir kesi yapıyoruz. Hatta burada kulağın içine doğru gidiyor ve sonra kulağın arka tarafına dönüyor bu kesi. Bunun da izleri 3 aydan sonra çok fark edilemeyecek durumda oluyor.
Belli belirsiz diyelim.
Yani aynen öyle, aynen öyle. İnsanlar bunu çok fark etmiyor.
Hı hı.
Sonra boyun germeye gelirsek burada boyun germede kulak arkasından boyuna gidiyoruz. Bir de çene altından yaklaşık bir 2,5 santimetrelik bir kesi yapıyoruz. Bu da çene altında olduğu için ve hep bu pozisyonda durduğumuz için bu kesiyi de insanlar fark etmiyor, görmüyorlar.
Hı hı.
Bir süre sonra zaten hasta da unutuyor o şeyi. Ve zaten buranın iyileşmesi de oldukça iyi oluyor. Yani bir süre sonra oradaki iz de neredeyse kayboldu, kaybolacak duruma geliyor.
Hı hı.
Sonra dudak kısaltma var. Bu dudak kısaltmada da insanlar yaşlandıkça bizim burun tabanıyla üst dudağımız arasındaki mesafe uzar. Biz bu mesafeyi kısaltmaya çalışıyoruz dudak kaldırma ameliyatında. Buna lip lifting deniyor.
Hı hı.
Burada burun tabanından böyle martı kanadı şeklinde bir cilt fazlalığı çıkarıyoruz.
Hı hı.
Sonra cildi yukarıya kaldırarak, dudağı da birazcık evarte ederek, yani yukarıya kaldırarak bunu yukarıya taşıyoruz. Ve burunun tam tabanında bir ameliyat izi oluyor. Bu da çok az oluyor.
Hı hı.
Burada da hiç hastalar izden şikayet etmiyorlar. Ama bu ameliyatın getirisinde de oldukça genç, işte o mesafeyi kısaltmış oluyoruz ve dudağı çark çevirdiğimizde daha dolgun dudaklar elde ediliyor.
Hı hı.
Ameliyat izleri böyle. Yani hastalar, yani 10 hastanın 9'u ameliyattan sonra izlerinden şikayet etmiyor.
Ve zaman içerisinde de azalıyor.
İzler daha da, evet, izler daha da iyi bir form sağlıyor.
Teşekkür ederim.